Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Günün son yorumuyla, son canlı yayınıyla sizlerle beraberiz. Her zamanki gibi niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Can dostlarım, önce biraz sizlerle sohbet edelim. Bizim kanalımıza, bizim videomuzu nereden izliyorsanız, hangi şehirden izliyorsunuz? Önce bir yorumlara sabitleyelim. Böylelikle tanışmış olalım. Ben Tekirdağ Kumbağ'dan sizlere seslenmekteyim. Çok sıcak, çok sıcak, gerçekten çok sıcak. Sen nereden katılıyorsun? Bizim gecemiz gündüzümüze karışmış vaziyette. Bununla birlikte sürekli sizlerle olmaya gayret gösteriyorum. Tatil yapıyorum desem yalan olur, yazlık evimdeyim ama tatilin t'sini görmüş değilim. Gerek genel bakımlar, gerek bireysel danışmanlıklara gösterdiğiniz ilgi için hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Can dostlarım, sizlerle bugün bir kahve, bir de el falı paylaştım. İzlemeyen, dinlemeyen, denk gelmeyen gönül dostlarımın gönül rahatlığıyla izleyebileceğini hatırlatmak isterim. Çünkü zamansız zamana niyetliyimdir ve kolektifin en yüksek hayrına niyetliyimdir. Can dostlarım, bireysel danışmanlık vermekteyim ve bireysel danışmanlıklarınızı birebir ben yapmaktayım. Benden bireysel danışmanlık almak istiyorsan sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi numaralı telefondan WhatsApp'tan yazarak bilgi alabilirsin. Hattın diğer ucunda asistanım Buse Hanım vardır. Ee, sizlere gerekli bilgileri o veriyordur. Ama bakımlarınızı birebir ben yapıyorum. Eğer ki ücretini yatırdıysan, dekontunu ilettiysen, sorunu sorduysan, sana verilen sürede itinayla bakımını ben yapacağım. Bilgin olsun. İyi ki varsın, iyi ki benimlesin diyorum. Günün, gecenin son videosunda sizlerle beraberim. Şimdi sizler için de harf seçerek uyumlanma istiyorum. İlk harfim Konya'nın K'si. Samsun, Şanlıurfa. Zonguldak'ın Z'si. Edirne'nin E'si.
Adana'nın A'sı, Hatay'ın H'si, Diyarbakır'ın D'si ve son harfim Trabzon'un T'si. Şimdi kaç harfle uyumlandığını yorumlara sabitle, geceye özel güzel bir bakım olsun. Hemen ardından niyetlerini gönder, dileklerini söyle ve e, hemen pozitif enerjileri gönder. Hiç vakit kaybetmeden geceye özel güzel bir bakıma sizlerle başlayalım can dostum. Ben şöyle senin fincanının içini de sana göstereyim. Sen de bu arada pozitif enerjilerini yolla. Hakkında hayırlısı diyerek başlamak istiyorum. Özellikle son dönemde sevindirici bir haber geziyor başının üzerinde. Ama sana henüz ulaşmamış. Belki hissetmişsindir ya da bir beklentin vardır ama henüz ulaşmamış. Bu konuyla ilgili güzel gelişmeler olacak. Ve e, pek çok gönül dostumun bu haberden sonra bir yola çıkma ihtimali de çok yüksek. Bir yol çıkmış falında. Ve bu yolun üzerinde kavuşma var. Hasret giderme var. Özlem var. Gideceğin yer özlem duyduğun, hasret duyduğun kişi olduğunu ya da kişiler olduğunu söyleyebilirim. Ama e, bu yolculuğa hasret duyduğun, sevdiğin bir kişiyle de çıkabileceğini hatırlatmak isterim. Gerek gittiğin yerde, gerek gideceğin kişilerde hasret var, özlem var, sevmek var, sarılmak var, burhan burhan sevgi var can dostum. Niyetine uyduysa, dileğine uyduysa aldım kabul ettim demen yeterli. Şu anda ikili ilişkilerle ilgili detaylar yüksek ve güzel. Var olan ilişkin şu an bulunduğu konumdan bir farklı, daha yüksek bir yere taşınacak. Durumun neyse, nişanlıysan evliliğe, evliysen daha mutluluğa, ayrıysan barışmaya, hiç ilişkin yoksa ilişkiye, var olan ilişkinin daha üst boyuta atladığını söyleyebilirim. Can dostum, bir konu var kafanı kurcalayan.
Kafan çok karışık çıkmış. Sadece kafan aklın karışık değil. Ayrıca e, aklın sürekli, aklına sürekli saçma sapan düşünceler de geliyor diyebilirim. Öncelikle yüreğini darlayan, evham yaptığın, sıkıldığın konulardan tez zamanda uzaklaşmalısın. Yani vazgeçmelisin. Her ne kadar olumsuz şeyler hissetsen de, olumsuzluk yüklensen de sen olumsuzluğa odaklanmamalısın. Tam tersine daima olumlu düşünüp olumluluğu çağırmalısın can dostum. Bir erkek var. Bir erkek, bir adam bu. Bu kişiler, bu kişiyle maddi konularla ilgili bir konuşma. Ama senin için olumlu. Bu konuşmadan sonra, bu adamla konuşmadan sonra maddi konularında iyileşme olacak. Özellikle e, bu konuşma senin hayatında olumlu kapıları açacak. Sabretmelisin ve sabrederken de bu konuşmanın daha fazla nasıl olumlu olup olmayacağını düşünmelisin. Bak can dostum, bu adamın sözlerinde ben iyilik görüyorum. Ben bu adamda vaat görüyorum. Ama kayıplar yaşamak istemiyorsan acele değil sabır diyorum. Bu detayı göz önünde bulundur. Bu adamla konuşman, maddiyatını toparlaman, toparlayamaman tamamen senin elinde. Sabırlı olman, ol, olman, olmaman sana bağlı. Bu adam kötü niyetli değil. Yalnız maddiyat konusunda cevher bir insan ama sabırsız da değil. Yani bu adamla bir yerler, bir şeyler, bir işler başarmak istiyorsan önce sabır. Ya sabır diyeceksin ve sabrını da kendisine göstereceksin. Can dostum, birilerinin üzerinde önemli izler bırakmışsın. Unutulmaz izler. Birileri uzakta da olsa, birileriyle arandan mesafede olsa izlerin üzerinde. Ne kadar ayrı durursa dursun senin izlerini taşıdığını görmekteyim. Olumlu yönde, olumlu yönde hayatına düzen girecek taşıdığın izler, taşıttığın izler sayesinde.
Bir erkek elinden tutmaya çalışıyor. Bakın iş haricinde bir kez daha çıktı. Elini tutmuş sanki bekliyor. Sanki sana maddiyat haricinde de hayatının genel anlamında da yardım etmek istiyor. Var olan sıkıntılarını hafifletmek istiyor. Bu kişiyle ilgili bir beklentin, bu erkekten bir isteğin varsa sana yapacağı yardımı, maddi manevi desteği aldım, kabul ettim demen yeterli. Olduğun yere bağlısın. Olduğun yere bağlısın. Bağlı olduğun kadar da olduğun yerde sabırlı, hareketli, çalışkansın. Bu bulunduğun ortamla alakalı bir durum. Bu yüzden de kendini çok fazla ispatladığın bir dönem. Pratik zekan, çalışkanlığın, azmin, sabırlı, sabırlı olman, çalışkanlığın birbirini tamamladığını ve kendini ispat ettiğini görüyorum. E tabii ki bu durumda da kendini ispat ettiğinde işverenlerin, müdürlerin, çalıştığın yerin, çalıştığın insanların gözünden kaçmıyor, kaçmayacak da. Bu da sana büyük bir avantaj sağlayacağını söylüyor benim bakımım. Aslında çok da sert bir imaj çizmişsin. Hani insanlar tarafından ulaşılmaz. Sevilmez, sevmez. Soğukkanlı, yüzü gülmez. Böyle bir imajın var. Hatta sert olarak bile nitelendirilebilir. Ama her anlamı, her anlamlı durumun altından sen çıktığını ve her davranışının bir anlamı olduğunu etrafındakiler biliyor, daha da iyi öğrenecekler. Fark ediyorlar, farkın farkındalığın olacak. Fark ediyorlar, farkın ayrıcalık olacak ve yüzünü güldürecek detaylar görmekteyim. Var olan sorunun, sıkıntın, aklından geçenleri gerçek hayata geçirebilirsen, aklından geçenleri gerçek hayatta yerine getirebilirsen sorunun çözülecek. Hem de kökünden çözülecek can dostum.
Ancak ben senin bu aklından geçenleri şu an hayata çevirdiğini, hayatta yerine getirdiğini görmüyorum. Çünkü hayat hiç kimsenin her zaman planladığı gibi gitmez. Şu anda da senin planladığın gibi gitmiyor. Bu nedenle de engellerine kolaylık getiremiyor. Bu nedenle de karşına çıkacak engellere hazırlıklı olamıyorsun diyor benim telvelerim. Seni yıldıran şeyler var, yıldırmasın. Aslında ben senin bu bakıma girirken niyetlendiğin şeyler neyse amacına ulaşabileceğini görmekteyim. Bir de üstelik en önemli detay, hedefin hiç de uzakta değil. Ama sen kendini çok geri çektiğini, ama sen kendini çok üzdüğünü, moralini çok bozduğunu da görmekteyim. Zaten kendini geri çekmeye de devam edersen hedefine ulaşmanın çok zor olduğunu söylüyor benim telvelerim. Riski göze almalısın. En önemli detay. Hazır olmalısın. Olumsuz durumlarla karşılaşma ihtimalini göz önünde bulundurmalısın. Ama hiçbir zaman pes etmemeli, yılmamalısın can dostum. Ve bu durum meydan okumaya dönüşmeli. Bir kişiye değil, hayata meydan okumalısın. Bir kişiye değil, var olan sıkıntılara meydan okumalısın diyor benim telvelerim. Hani deriz ya ringe çıkmak. Aynen öyle. Ringe çıkmalısın. Ringe çıkmalısın. Bu şekilde niyetine dahil kararlılığını ispat etmelisin. Vazgeçmeyeceğini, pes etmeyeceğini çevrendekilere hissettirmelisin. Var olan sorunun varsa en büyük destekçin şu anda ailen gözüküyor. Ailenden destek alman gerekiyor. Ben senin istediğin ya da alman gereken yardımı ailenden alabileceğini görmekteyim. Hatta bu konuda kendini şanslı bile hissedebilirsin.
Sadece bugün değil, yarın da, yarın değil, her bası, başın sıkıştığında, her sıkıntında senin yanında olabilecek, destek verecek aile, aile yakınlarında olduğunu bilmeni isterim. Ama sen adım atmalı, ama sen derdini, sıkıntını onlarla paylaşmalısın. Kendini aile dışında bırakman, kendini aileden uzaklaştırman, bu detayı, yani olumsuz detayı meydana çıkarıyor. Unutma ki en büyük destekçin ailen, akraban çıkmış. Unutma ki onlar senin iyiliğinden başka bir şey düşünmüyorlar olarak çıkmış. Var olan sıkıntıların, var olan sorunların ve sen bunların farkındasın. Artık sıkıntılarınla, sorunlarınla yüzleşme vakti gelmiş. Geldiği gibi de artık karşılarına çıkmalısın. Fakat durumun umutsuz değil. Ben senin var olan sıkıntılarının, niyetlenirken girdiğin isteklerinin, dileklerinin önünü umutsuz görmedim. Ama tam tersine kafanı meşgul eden, anlamsız, boş düşüncelerle doldurduğunu, bunları bir kenara bırakırsan pek çok gelişme yaşayacağını görüyorum. Yeni fikirler var. Bu yeni fikirleri de kabullenmelisin. Fırsatlar var. Fırsatları, imkanları reddetmeden önce iyice düşünmelisin. Ve sorununun çözümüne odaklanmalısın. Kararsız tavırların, kuşkulu halin tamamen bakımıma yansımış. Bu kuşkular bir tarafa bırakılmadıkça, kararsızlıklar son bulmadıkça durumun düzelme yoluna girmez diyor benim telvelerim. Ancak kararlı davranırsan da, kararlı davranıp adım atarsan da her şey sonuca ulaşacak diyor benim bakımım.
Can dostum, bu yaşadığın dönemin, bu yaşadığın stresin geçici bir dönem olduğunu unutma sakın. Şu anki durumun baki değil. Yani üzüntülerin, sıkıntıların daima olacak değil. Ama emek gerekiyor, çaba gerekiyor. Uzun sürmeyeceğini de netlikle dile getiriyor. Denedim olmadı, denedim yapamadım diyorsan bir daha dene. Denenmişliği denemek bir daha olmayacak demek değil diyor benim bakımım. Artık canını sıkan, son, son raddeye getiren konular var. Dikkate alman gereken konular işte bu konular. Bu konuların üstüne daha fazla gitmelisin. Hani deriz ya dört nala gitmek. Aynen öyle. Sıkıntılarının üzerine dört nala gitmelisin. Karar verip kararından asla ama asla vazgeçmemelisin. Ben senin mutluluğu kalıcı olarak hayatına soktuğunu görmekteyim. Ve ayrı olduğun kişilerle niyetin barışmak, yeniden kavuşmaksa şimdi ayrılık zamanı olduğu için ayrı olduğunu bilmelisin. Hayallerin, ayrılıkların, özlemlerin yeniden şekilleneceğini de söylüyor benim telvelerim. Hayatında var olan güzellikler var ama, iyilikler var ama, huzur, mutluluk var ama bunlara biraz daha kendinden bir şeyler katmalısın can dostum. Unutma, hiçbir zaman tek değilsin. Var olan sıkıntılarında arkanda olanlar var. Ve her şey çok güzel olacak diyor benim bakımım. Sen elinden geleni yap, gerisini takdiri ilahiye bırak. Ve hazırlıklı ol, önünde mutlu, huzurlu günler var. Ve düşündüğünden daha kısa zaman ve düşündüğünden daha güzel olacak. Ve farklılıklar, yaşadığın farklılıklar sana heyecan da verecek. Aceleci olma, bitmesini istediğin her şey bitecek, gitmesini istediğin herkes gidecek. Ve çevrenden çok kendine güven ve yeniden başlamayı da önemse. Önemse, e, her şeyi sıradan olarak düşünme. Bazı şeyleri hayatında özel olarak düşün can dostum. Özellikle Güzel bir ilişki, hayallerindeki gibi bir ilişki yaşayacağını söylüyor benim bakımım. Her şey gönlünce olsun. Niyetin niyetim olsun, dileğin dileğim olsun. Hakkınızda hayırlısı olsun. Size uyanları alın, kabul edin. Uymayanları değişip dönüşmesi için evrene iade edin. Yeniden tekrardan dediğimiz süreç sabah on. Yarın saat onda canlı yayındayız. Hoşça kalın, dostça kalın. Rabbim yar ve yardımcınız. Hayırlı geceleriniz olsun.